Taner.
Aşağı indir.
Kedi elle. Hani kedi? Kedi nerede? Göster bakalım kediyi. Hadi kediyi göster. Kediyi göster. Gel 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 gel. Taner bak ne yaptı kedi bak. Koş buraya gel koş. Koş koş koş. Bak oraya git bakın gel. Gel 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 gel. Kedi yatıyor burada Taner. Gel gel. Taner. Koş. Oyna bakalım kediyle hadi.
Uyuyor, rahatsız etmeyin. Uyusun annem, uyansın, ondan sonra oynar. Şimdi nennik yapıyor.
Hadi el ver bana. Bana el ver hadi. Ver elini. <laughs>
Fatih, Fatih dur ya. Kedinin üstüne düşüreceksin çocuğu ya.
Hadi bir öpeyim bakalım.
Puffin Rock'ta bahar mevsimi. Kışın tüm karı eridi gitti. Ve işte Una, baharın neşesini yaşıyor.